Solskjaer Avrupa yolunu açamazsa yeni sezonda Beşiktaş'ta devam etmeli mi?
Ya tabii ki şu anki kadroyu, mevcut kadroyu zaten Solskjaer kurmadı. Mevcut bulunan kadronun üzerine gelmiş bir hoca ve geldiğinden beri de başarısı ortada açıkçası. Başarısı da ortada. Yardımcı ekip hocaları da çok iyi. Erling Moe yönetiminde var. Kendisinin yardımcı antrenörü. Yani bence devam etmeli. Hatta yani gelecek sezon muhakkak sezon başına kendisinin kurmuş olduğu kadroyla girmek zorundayız biz.
Yani Avrupa yolu için bence takım zaten ilk üçte bitirir ligi. Hani hocayla devam edilmeli. Yeni bir hava, daha iyi kuracağı bir takımla, kendi kuracağı bir takımla daha iyi sonuçlar alırız bence. Devam edilmeli.
Bence de devam etmeli ama bu kadroyla değil, daha güçlü, iyi transferlerle teknik direktörün elini güçlendirip o şekilde bir sene daha görmemiz gerekiyor.
Hocanın arkasındayız. Hocanın bir suçu yok. Eski yönetimler problemli. Şans verilmeli.
Bence kesinlikle edilmeli. Deminki cevabım gibi yani orada da bir sürü teknik direktör değişti kaç senedir. Konu teknik direktörle alakalı değil yani aslında. Başka bir sistemde bir bozukluk var. O yüzden sebat etmek gerekiyor bence. Devam edilmeli. Çok güzel bir hava yakalattı zaten. İnşallah böyle devam eder.
Solskjaer hocamıza gerçekten ben çok güveniyorum. Özellikle Türk futbol tarihine yani genç oyuncular çıkaracağına inanıyorum. Onun için devam edilmeli. Yani Solskjaer Hoca gerçekten Türk futbol tarihine damga vuracağını düşünüyorum. Onun için devam edilmeli.